Arkadaşlar merhaba. Birisi mesaj yazmış. Köyü herhalde 13. seviye belediyesi. Senin köye elektro ejder öfke attığım gibi oyundan çıksam bile köy kendi kendine fullenir. Çok düşük savunmalar. Kardeş ismin ne senin? XA Edson. Denemesi bedava. Bir saldır bakalım. Senin şu saldırını da kanalda paylaşırım. Dediğin gibi saldırıp şu köyü sen 3'le. Bak bu köyü üçleyebilmen için kahramanlarının en az 70. seviye olması lazım. Onun haricinde hiç kimse bu köyü üçleyemez kardeş. 70 seviye kraliçen olacak. Barbarın en az 70 seviye olacak. Ancak bu köyü öyle üçleyebilirsin. Öyle atmakla olmaz. Yazmışsın ama denemesi bedava. İstek yolla, saldırını kanalda paylaşırım. Bu köyü üçleyeceksin sen. İşte bu kadar oyunu anlayabilmişsiniz. Öyle bir mesaj yazıyorsunuz ki saçma sapan. Şöyle mesaj atan arkadaşlar vardı. İncelemem için köylerini. Onlara bir bakacağım. Bu videoda esasında şurada bir bakalım ne oluyor. Bizde de 5 saat sonra Barbar Kral bitiyor. İnşaatçı kulübesi bitiyor. Benim saldırı yapıp ganimet almam lazım. Şurada hemen 1-2 saldırı yapıp sonra yorumlarda mesaj atan arkadaşların köylerine bakacağım. Şurada ganimet fena değil. Bu arkadaşa bir şöyle saldıralım. Bizim ihtiyacımız esasında kara iksir ama bu köyde çok uygun değildi onun için. Bir de hala ganimette sorun yaşarsın diyorlar. Ya arkadaş şu kanala yüklediğim videoları izlemiyor musunuz ya? Bu oyunda ganimet sorunu yok diyorum. Hala ganimette sorun yaşarsın, belediye yükseltme diyen insanlar var. Ya cahil mi diyeceğim, çocuk mu diyeceğim bilemedim ya. Arkadaş bu oyunda ganimet sorunu diye bir şey yok. Yeter ki sen şu birliklerini maxla. Ganimet her şekilde bu oyunda geliyor. Yeter ki saldırı yap. Birliklerin max olsun. Şunu yollayalım. Başka alabileceğimiz şöyle bir yıldız alsak bize yeter ama bir yıldız buradan alabilecek miyiz? Bir yıldız sanki alamayacağız gibi. 48'de kaldık. Bir yıldız alabiliriz ya. Şurayı vurursam belki bir alamayabiliriz ya. Bunlar vurulmaz. Bakayım. Çok az goblinim var. Bir deneyeceğim ama bir yıldız zor. Duvar şu anda kırılsa alabilirdik. Kırıldı. Bir deneyeyim bakalım. Bir yıldız hesaptan alabilsek. Çok önemli değil.
Şunu vurabilirsek alırız bir yıldızı. Evet vurduk. Bir yıldız gelecek. Önemli olan bir yıldızı alıp şu bonusu almak arkadaşlar. Evet bir yıldız gelecek. Evet bir yıldız geldi. Daha fazla uzatmaya gerek yok savaşı. Ganimet görüyorsunuz. Ganimet her şekilde geliyor. Yeter ki kupan yüksek olsun. Şu bonusları al. Ganimet bu oyunda hiçbir şekilde ganimet sorunu yok. Bir saldırı daha yapalım. Şu diğer arkadaşların köylerine bakacağım. Mesaj atanların. Şu sana saldırıp köyünü çok rahat üçlerim diyen arkadaş saldır kardeşim. Bak ben istek yolla. Şuna saldırsam mı ya? 8000. Ya şunu değiştireyim ya. Şu hep böyle kalıyor şurada. Şu kahramanı değiştireceğim. Şunu alalım. Çünkü %50 almak istiyoruz rakipten. Bizim insanımız ancak sallamayı biliyor ya. Vallahi hayret ediyorum ya. Yani elektroları ekrana bırakacak. Sonra ekranı kapatıp gidecek. Yine de 3 yıldız alacakmış bizim köyden. Sen bizim köyün savunmasının nasıl güçlü olduğunun farkına bile varamamışsın. Yani tırvırı savunmaları yükselterek güçlü olunmuyor arkadaşlar. O okçu kulesi bilmem ne, onlar hikaye. Bu köyden maksimum 3 yıldız alabilmeniz için kahramanlarınız, kraliçeniz 70 seviye üzeri olması lazım. Barbar kralınız 70 seviye üzeri olması lazım. Başka bu köyden 3 yıldız alamazsınız arkadaşlar. Bunu anlatamıyoruz ya insanlara. Şu köyde fena değilmiş. Bir saldıralım şöyle. Şu kara iksiri almam lazım esas. Şimdi şu tuzaklar bir vurulsun da. Şu kara iksiri alırsak işimiz görülür. Evet, kara iksiri alacağız. Tabii rakibin kara iksirlerinin tamamını aldık. İşimizi gördük esasında. Şöyle de yollayalım. Şunu da yollayalım. Şimdi bir yerden saldıracağız. Nereden saldıralım? Şu kraliçenin olduğu yerden değil de şu barbarın olduğu yerden saldıracağım. Şöyle rastgele yollayın arkadaşlar ya. %50 alın yeter. Yani hiç kasmaya gerek yok saldırılarda. Çok rahat şekilde hiç kasmanıza gerek yok. Bakın %50, 3 yıldız geldi. Tek yıldız geldi. Yeter. Hiç kasmaya gerek yok.
Çünkü hedef tek yıldız alıp şu mevcut bulunduğunuz neydi o? Şu şey var ya, ismini söyleyemedim. Kapatıp söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Şu saldırıyı bitireyim ya. Bakın ganimet her şekilde geliyor. Şu bonusu almak önemli olan. Yani mevcut bulunduğunuz lige göre şurada var ya bonus. Mesela şampiyon 1'de 250 bin 250 bin alıyorsunuz. Önemli olan o ligde üst seviyede olmanız. Şurada bir şey var mı? Daha 6 olmuş ya. Şunu almam lazım hızlandırmaya. O önemli. 5 saate de Barbar Kralı yeniden basmam lazım. Şimdi süre ne kadar oldu? 6,5 dakika. Şimdi bir arkadaş yazmış. Kusura bakma kardeşim. İsmin Fuzuli. Şimdi oyuncu ara diyelim. Şurada yazalım kodunu. Bir köyüne bakalım arkadaşın. Y V R 8 L Y Pro. Evet, bakalım kardeşim köyüne. 180. seviye Fizuli. 17. seviyede klanı var. Gayet iyi. Ziyaret edelim. Şimdi düzeni nasıl? Düzen, yani şöyle bir düzeni ben çok sevmiyorum. Belediye kenara biraz yakın ama düzenin kötü değil arkadaşım. Düzenin kötü değil. Sadece sana söyleyeceğim. Şunların aralarını açman çok güzel olmuş. Mesela şurada bu vurulduğu zaman bu vuruluyor. Bunlar vuruluyor. Görüyor musunuz? Bak şurada mesela şurayı açman lazım. Şundan şunun arasını açman lazım. Çünkü şuradan elektro vurduğunda hem bunu vuruyor, iksir toplayıcıyı vuruyor. Hem bunu vuruyor, hem bunu vuruyor. Bunu da vuruyor arkadaş. Bak elektro hiç hedef almadan şunu vurabilir. Mesela buradan 2 ya da 3 tane elektroyu çıkardığında elektro hedef almadan şu hava savunması vurulabilir. Yani şu hattın en azından şu ön hattan bağımsız olması lazım. Yani arasında 2 birim olması lazım. Onu sana söyleyeyim. Mesela şuradaki gibi olması lazım. Burayı vuracak ama bu vurulmayacak aynı anda. Yani şu bölgeyi düzelt. Bu bölgede bir sıkıntı var. Mesela burası güzel. Burada mesela şu vurulduğunda bu vurulmaz. Bir de sana şunu söyleyeyim kardeş. Bak şunun gücü normalde çok iyi. 1300 gücü var. Mesela şunların gücü, bunun da gücü 1200. Mesela hangisinin gücü düşük? 1050 daha düşük. Ama bakayım şöyle daha düşük gücü olan şu kenarda. Mesela şu kamp gücü 800, bak düşük. Yani şu güçlü olanları boş yere kenara koyma. Mesela nereye olabilir?
Nereye olabilir? Gerçi burada şey, yani rastgele mi koydum bilmiyorum ama burada şöyle olabilir. Hava savunması burada olduğu için ya bunu vururken oyalanır. Yani burada demek istediğim olay şu. Mesela şu depoları da öyle yerlere koyun ki bakın bunların güçleri 3300. Rakip bunları vururken savunmaların rakibi vursun. Çünkü bir elektro bunu kolay kolay vuramıyor. Burada oyalanıyor 3-4 saniye. O oyalanma esnasında savunman da onu vuracak. Ona göre yani şunları koyun. Mesela burada rakip iksiri vurduğu zaman elektro bunu da vuruyor, bunu da vuruyor. Böyle bir düzen yapmayın. Çok bitişik bak. Şu bitişik şunu vuruyor. Mesela şuradan saldırı olduğunda X'e vuruluyor, bu vuruluyor, bu vuruluyor, bu vuruluyor. Yani dördü aynı anda vurulmasın. Bunların aralarını açabildiğin kadar açman lazım. Düzenlerinizi ona göre yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela şurada şu vurulduğunda bu da vuruluyor, bu da vuruluyor, bu da vuruluyor. Yani şuradaki elektro şu, şu, şu ve kartal topuna kadar kaya saçara kadar vurabiliyor arkadaşlar. Böyle yapmayın. Mesela şurada elektroyu bırakan, mesela şu bölgede 4 tane veya 5 tane elektroyu aynı anda bırakan kişi burayı vuruyor, bunu vuruyor, bunu vuruyor ve belediyeyi de vuruyor. Yani belediye hemen vurulmaması lazım. Mesela aynı şekilde şu vuruluyor, bura vuruluyor, bura vuruluyor, bura vuruluyor. Bitişik olduğu için böyle iki birim olsun arada. Bak tek birim yapmışsın. Arada iki birim olması lazım. Yani bunlara dikkat edin. Hava saldırısında elektrolardan özellikle çok hasar alırsın. Onu sana söyleyeyim. Bir de şu şeylerine bakacağım. Seviyene göre 298 ya 300 olmuş pardon. Tamam, o güzel. Mesela şu birliklerine bakacağım. Mesela seviyene göre hayvanları açmamışsın. Bak çok geri kalmışsın. Yani senin seviyende mesela benim şu anda senden düşük seviyem 15 ay oldu hesabı açalı. Sen ne zaman açtın bilmiyorum. Ben de mesela şu hayvanlar max. Hepsi. Senin daha o hayvanları maxlaman için 7 aya ihtiyacın var. Hiçbir şekilde para harcamazsan, kitap kullanmazsan 7 ay. Mesela hiçbir birliğin cadı harici hiçbir birliğin max değil. Böyle başarılı saldırı yapamazsın. Bak saldırının gücün çok zayıf olur. Hiçbir birliğin max değil. Elektro 4, balon 9. Yani kara saldırısı birliklerin de max değil. Mesela burada bir tane daha şurada bir birliğin max. Büyülerden bakıyorum. Dondurma max. Mesela büyülerin güzel. Mesela şu kuşatma makinesi. Bunları maxlaman lazım. En azından kullandığını. Boş yere güçsüz saldırıyorsun. Onu demek istiyorum. Mesela kahramanların seviyelerine bir şey demiyorum ama bu seviyeye kadar mesela kraliyet şampiyonun çok rahat max olabilirdi. Çünkü o en kolay maxlanan birlik. Mesela burada barbar kral ve kraliçe veya işte korucu, bunların maxlanması biraz süre alıyor. Ama kraliyet şampiyonun maxlanması çok kolay. Bir hayvanlarını açmamışsın. Bu çok fazla, yani saldırı gücün bundan dolayı çok zayıftır senin şeye göre, seviyene göre. Senin çok daha iyi olması lazım saldırı gücün.
Mesela şöyle baktığımda savunmanda kaya saçarlarını maxlamamışsın. Şunu maxladım mı? Bu max tamam. Şimdi bu max değil mi ya? Yanlış olmasın. Evet. Büyü kapasitesi 2. Bu da mı max değil? Bu da max değil sanki. Klan kalesi 9. Bu da max değil. Mesela desteği de azalıyorsun. Şöyle söyleyeyim sana bak. Büyü deposu kapasitesi 2. Normalde arkadaşlarından 3 tane büyü alabilirsin bunu maxladığın zaman. Şöyle bak benim şeye bakalım. Bak, 10. seviye. Ben mesela büyük deposu 3. Yani bu oyunda saldırdığın zaman bir büyü bile önemli. Bak bir büyü sana savaş kazandırır. O klan kalesi. Bunu kesinlikle maxlaman lazım. Bunda geç kalmışsın. Kaya saçağına dikkat etmedim mesela. Savunmaya geçtiğin zaman ilk, pardon, kartal topuna dikkat etmedim. Savunmaya geçtiğin zaman ilk kartal topu, sonra şu hava üfleyiciler, patlatıcılar, bunları maxla. Sonra kaya saçar, cehennem kulesi, hava savunması ve X yayı. Sıralamam bu olsun. Şu gereksiz şunlarla uğraşma. Mesela biz de oyunu ilk bilmediğimizde bunlara yüklendik ama mesela bakıyorsunuz yarıda bırakmışım. Bunlar gereksiz arkadaşlar. Bunlar tamamıyla gereksiz. Oyun tamamıyla insanları oyalamak için şu topu yapmış, okçu kulesini yapmış. İşte bilmeyen YouTuber'lar da insanları öyle bir yönlendirmiş ki köy BB'yi 10 yap, köyü max'ta öyle BB 11'e geç. Öyle 3 senede gelişirsin. Arkadaşım gelişmek istiyorsan BB'ni bas. Ben videoyu kanala yükledim. O videoyu izle. Nasıl hızlı gelişirsin? Onunla ilgili güzel bilgiler var. Dediklerimi yap. Eğer gelişmezsen tekrar yaz kardeş. Bu videoyu çok fazla da uzatmayacağım. Şimdi 5 saat saldırılarımı yaparım. Barbar Kralı yeniden basmam lazım. Ömer abi sana şuradan yollayabilir miyim ya diğer hesaptan? Diğer hesaptan olmazsa balon yollamaya çalışayım. Şu anda video 14 dakika oluyor. Burada sonlandırıyorum arkadaşlar.